Aynı her şeyi dolduruyor bunlar aynı şey, çöpe şey doldurmuş gibi.
Anne ben doldurmadım valla.
Şu kırmızıdan dolar buraya.
Onu ben koydum.
Ben yapmadım işte diyorum anneme.
Ne bileyim, yerisi orası. Yerisi.
Bu dışarının.
Aha. Birer bilmiyorum.
Alo. Efendim? Doğrudur benim. Hı hı, evet benim. Evet ben başvuru yapmıştım. Tam da video çekecektim, siz aradınız video için. Hı hı. Evet doğru. Annem de yanımda. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yaklaşık bir hafta öncesinden başvuru yapmıştım. Evet sizden ricam. Evet doğrudur doğrudur. Annemin soyadının son harfi N. Evet. İlk harfi Ç. Aa öyle mi? Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. O zaman ben hemen anneme veriyorum. Teşekkür ediyorum. Bir dakika. Tamamdır. Annem hemen tamamlasın. Bir dakika.
Ben hamur yapıyorum. Neyi veriyorsun sen bana Emre?
Ama sizden ricam video çekecektim de annem şey yapıyor. Hamur işi yapıyor. Biraz hızlı olursanız çok sevinirim. Doğrudur. Teşekkür ediyorum ilginiz için. Hoşça kalın. Anne.
Lan ne?
Hemen onayladım de. Çabuk hadi.
Ne diyeyim?
Onayladım de. Onay.
Niye onayladım diyeyim? Ne var da ne? Beni bir şeye atan bir şey mi edeceksin yavrum bu?
Anne.
Beni satıyor mu savuyor mu? Nasıl onayladım diyeyim duymadım.
Ya bakın siz bizi aradınız.
Yapıyoruz anne.
Teşekkür ediyorum ilginiz için. Biz başvuru yapmıştık. Doğrudur.
Neye başvuru yaptın Emre ama?
Şu anda biz video çekecektik.
Ezgi neye başvuru yapmış Emre?
Bize de yaptırdı.
Lütfen.
Onayladım dedik hepimiz.
Evet doğru.
Sen de mi onayladın?
Biz
He, aile ben.
Hepimiz onayladık.
video çekecektik. Şu anda siz aradınız bizi.
Tamam abi hemen onaylat kapatalım.
Evet ben anneme veriyorum. Bakın tekrardan söylüyorum. Son harfi N annemin soyadının. İlk harfi Ç. Doğrudur. Evet. Yok annem gayet normal yürüyen engelli değil. Çok şükür hamdolsun.
Ama <laughs> o ne kız? O nasıl adammış gel.
Yok annemin...
Karı adam ver bana ben konuşuyor.
Anne bir dakika. Tamam teşekkür ediyorum hanımefendi. Bizim vaktimiz yok. Sizden ricam video çekiyorduk. Videomuza engel oldunuz. Lütfen.
Bir daha çekerik boş ver.
Lütfen. Tamam. Sadece onaylıyorum diyecek değil mi? Evet tamam teşekkür ediyorum.
Ama ben nasıl onaylıyor diyeceğim.
Anne tamam de artık lütfen ya.
İyi günler. Sadece onaylıyorum.
Anam Cemal bana bir mal bağışladı o giderse ben giderim.
Onaylıyorum sadece. Onaylıyorum anne.
Anne vallahi.
Onaylıyorum.
Tamam. Evet hanımefendi teşekkür ediyorum.
Cemal.
Anam ben karışmam diye beni dolan anam.
Evet.
Cemal onaylamak demek ne Cemal?
<laughs> Ben karışmam.
Evde ne varsa mı?
Evet. Ha tamam tamam, teşekkür ediyorum.
La yalan.
Gel tamam tamam, teşekkür ediyorum.
Tamam. Gel anne, onayladın, bitti.
Ha, onayladığın için tamam hanımefendi, teşekkür ediyorum. Biz gönül rahatlığıyla anneme yeni klibim çıkacaktı da onunla video çekecektik. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler efendim. Saygılar saygılar, sağ olun. Şükür bir video çektirmedin anne ya. Bir video çekeceğiz şükür. Hah. Hadi şimdi güzel bir video çekelim. Parçamızı çekeceğiz. Ne oldu anne, niye dertlisin?
Lan benim her şeyim gitti diyor ya babam.
Anne ya. Ya öyle bir şey değil ya. Onayladım dediğin öyle bir şey
Anne
Lan onayladım
değil.
mal mülk değil,
ya.
Anne mal mülk değil ya.
mal mülk değil.
Ya?
Rahat ol bir tanem ya. Vallahi mal mülk değil. Al. Sen sonra bu sende dursun, şey yapacağım.
Emre mal mülküne göz koyar mı hiç?
Sen senin böbreğini, dalağını, akciğerini öldükten sonra bağış yapmak için onaylattırdım ben.
Ana! Ben o günah onu bilmem git şuradan. Kolunda kal manyak mısın nesin benim?
Anne para vereceğiz dediler.
Benim ciğerimi bedelemiyor. Nasıl gömecekler, kesecekler alacaklar. Lan manyak mısın? Anam size yanıyor.
Vallahi. Anne.
Kaçı da yandı kız. Ya Emre git Allah'ını seversen o ne lan?
Vallahi bak. Vallahi. Vallahi malın mülkün değil. Malın mülkün senin olsun.
Lan malım yok ki zaten.
Anne tamam işte malını ya senin ne var? Öldükten sonra bağış. Bizi bir bağış.
Yok ben bağışlamam yok.
Onayladım bir kez.
Sen onayladın.
Onayladın anne artık çok.
Biz bağış kampanyasına katıldık.
Hepimiz yaptık. Babam da yapacak birazdan.
Evet hepimiz yaptık. Sen de yaptın.
Evet vallahi bir de kalan hiç vurmadım ya sana vururum
Anne anne.
Heh.
ha.
Lütfen. Bir.
Yok ben vermem. Geçtiğinde ben giderim. Başvururum ben de başka yere başvururum.
Sen öldükten sonra anne, sen öldükten sonra.
Anne bunda bir şey yok. Sen öldükten sonra malını...
Şimdi değil ki.
Yok vermem Emre, ciğerlerimi, bödeleklerimi niye vereyim de ben ciğersiz yatayım şeyde, mezarda.
Anne sen yani öldükten sonra ciğeri bödeleği ne yapacaksın?
Yok Emre orada ciğerim bödelen hep ortaya çıkıyor Emre, ben o yana dönsem ciğer yok, o yana dönsem bödelek yok, ben ne arıyorum?
Anne lütfen onayladım demedin mi sen?
Ya neyin uç olayladın diyorum ya Emre.
Anne kıpkızarık oldum vallahi ya, yemin.
Emre sen benim bir yerden atacaksın ya ne zaman atacaksın, vallahi atacaksın.
Anne vallahi bir şey yok ya, kurban olayım ya.
Aman Emre kurbanlığın neyini zıhım ederim geç şuradan.
Tamam mı? Sıkıntı yok. Sadece
Git Emre zaten neyini batırırım geç şuradan.
anne bak lütfen beni sinir ediyorsun. Sadece akciğer, böbrek.
Ben Emre git ben sinir olmuyorum da sen bana sinir oluyorsun. Bödeleklerimi, ciğerlerimi, dalağımı götür de şeye de bağışla.
Anne bak gözün duruyor, ellerin duruyor, ayağın duruyor, hiçbir şey.
Onlar da verdin Zahir.
Anne vermedim vallahi bir şey yapmadım ya.
İç organlar.
İç organlarını sadece ya.
Yok ben hiç organımı vermem. Vallahi vermem, Allah belamı versin vermem Emre.
Ya anne Allah'ını seviyorsan ya al şu telefonu, beni sinir ediyorsun ya. Seninle de bir şey yapılmıyor.
Yok. Git.
Anne, anne, yarın test yapmaya geleceklermiş.
Biz adamlarına ama söz verdin, söz söz. Test yapacaklar yarın, test.
Sağlıklı mısın diye.
Kime?
Sana.
Bana.
Evet.
Test yaparlarsa var ya o testleri aha yırtar yırtar atarım Allah bilir. Ben götürsünler beni. Tamam.
Anne sen iyi misin? Bak sen şu anda biz tanınmış bir insanız. Sözün eri olacaksın.
Sandığın neyini batırırım geç adam.
Ünlü mü şey, halama tanındın deyin. Ben istemiyorum bir şey Emre.
Anne bir senin sayende kaç kişi kurtulacak anne?
Senin sayende ben de kurtulacağım anne.
Aman yok yok yok.
Hepimiz yaşayacağız anne.
Evet yaşayacağız.
Ulan neyin var da neyin yaşayacaksın
Anne,
Anne tamam
sen?
senin bir böbreğini 50 bine sattık biz.
ya, seninle bir şey yap. Anne bak, senin böbreğini ben satsaydım daha mı iyi olacaktı? He?
Utanmıyor da oynak bir de börek mi çıkarttın? Dalağımı böreğimi diyerekten.
Biz bağış yaptık anne, satmadık biz.
Yok yok ben yapmam. Vallahi yapmam.
Elhamdülillah bak biz.
Yok Allah bilemezsin ben yapmam. Ben vermem. Benim kocam sizden üstünmüş.
<laughs> Ya kocam üstünmüş.
Vallahi.
Kocan ne yaptı anne?
Ekmek olsun. Ama keltoş.
<laughs>
Keltoş. Vallahi ben sana kurban olayım keltoş. Vallahi bunların eline kalırsam böyle ödelem,
Ama helal olsun, düşmedi ilk başta.
Gel.
dalam, hiçbir şeyim kalmazdı.
Aylin bir gel. Babama sor.
Vallahi.
Babama sor.
Aman.
Bekle. Babama sor.
Aman herif ben kurban olayım.
Ha bak adam yatıyordu kalktı.
Aman.
Baba, senin de dalağını böbreğini bağışlayalım mı?
Ben verdim zaten. Veririm. Birkaç kişiye faydalansın ne?
Gördün mü? Sebeplensin.
Sen niye bana diyorsun ki sen bittin her şeyini verdin diyorsun ya.
Ama babam da bağışladı zaten.
Yok yok o bağışlamaz, onun gibi var mı?
Niye? Birkaç kişi...
Ay o bağışladıysa Allah benim belamı versin.
Yok. Ne sorun ne?
Lan.
Allah Allah.
Anne sen öldükten sonra sen ne yapacaksın?
Aman. Lan şu yana dönsen, lan orada dirileceksin, şu yana dönsen dalak yok, şu yana dönsen börek yok.
Ha dinliyor, dinliyor. <laughs>
Şu yana dönsen aman ciğer yok.
Üstünde bir vagonet kum var. Senin toprak var üzerinde toprak.
Anne annen öyle.
<laughs> Kıpırdayama orada sen.
Yok çok günah. Günah herkese öyle verilmez.
<laughs>
Zaten günahını az gibi bile götüreyim onları vereyim de mezar da kabul etmez beni.
Ne günahın var ki sen? <laughs> Allah Allah.
Allah Allah.
Aman Allah
Şifre gelecek. Şifreyi onaylasın gel de.
Yok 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 yok.
Şifre gelecekti senin telefonuna.
Aman başıma geleni.
Onayladın mı anne?
Ben onu ayıramam ki.
Onay. Sözde onayladın. Mesaj gelecek.
Vallahi ona gelsin.
Aha gelmiş. Ah.
Ver lan telefonumu.
Dur bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Yok yok yok. Yok.
Mesaj onaylayak bir dakika. Ama senin telefon değil mi?
Emre git ver telefonu.
Doğru. Ben onaylayabilirim. Hah.
Ona nah onaylan.
Ah.
Onayla Emre sen. Ben vermem.
Ah.
Git Emre ha.
Onayladım.
Onayla.
Tamam.
Ha. Sen kendi ikini ver.
Anne ben genceciyim daha ya.
Aylin'inkini ver, Ezgi'ninkini ver. Onlar şey.
Verdik biz de.
Ben vermedim, onlar verdi zaten. Ben daha var, günüm var benim. Çok şükür elhamdülillah, Allah bilir ama. Elim ayağım, elim tutmuyor.
Ne?
Ayağım.
Eli tutuyor.
Benim günüm yok mu?
<laughs> Elim ayağım tutuyor.
Benim günüm bitti mi?
Eli tutuyor.
Yani yaşadın, yaşayacağın kadar. Allah razı olsun. Var ol, sağ ol. Etme, yemedin, içmedin, bizi büyüttün. Ama böbrek dalak istiyor senden yani. Biz kendimizi istemiyoruz.
Ama sen, sana güven olmaz. Sen benim dalağımı, böğrümü götürüp de satmadığın ne malum?
Anne yatarken şey uyuyor.
Ama
Derin uyuma. <laughs>
Derin uyuma yatarken, tamam mı?
Vallahi buna güven olmaz.
Gece yatarken onayladın mı onayladın, bitti.
ne olacaksın?
Anne gece seni gelip götürecekler.
Emdiğin sütler, büyüttüm, o saracıkta çamurlar haram olsun sana derim.
Yemin ediyorum bak halal etmem ben sana.
Çok ayıp ediyorum.
Allah belamı versin.
Vallahi çok ayıp ediyorum.
Sen çok ayıp ediyorsun. Şimdiden sonra ne çıktı? Bir de dalak çıktı.
İyi ki bir video çekeyim dedim yani.
Ama bir dalak bir bödelek.
Anne bödelek ne?
Böbrek de anne. Böbrek.
Bödelek ne ya?
Böbrek.
Bödeleklerim de var ya.
Nerede?
Böbrekler işte.
Ya anne vallahi.
Anne böbrekler aşırı pahalıymış.
Ama. Ama.
Gel gel. Kendi parçamı çekecektim bak gel gel.
Yok Emre yok.
Video oyun havasımı çekecektim.
Aman Emre.
Sen video çektin ya. Bak buraya bir el sallasana.
Ben...
Aylin'e artık diyeceğiz ki Aylin normal çekiyordu yani. Şu anda elinde bizim parçamızı çekiyordu ya.
Allah ailen yaşında onun kara
Ha o Aylin
Şaka yaptık sana.
etsin.
aslında şaka yaptı. Canım benim. Senin böbreğin dalağını 60 yaşından sonra kim nitsin ya?
Seni sınav aynı.
Kurban olan alır. Manyak mısın nesin sen?
E ver o zaman.
Allah Allah.
Ama anne.
Öp bakalım bir sevgili takipçilerine bir el salla.
Kurban olurum beni bunlar kalyana getirdi. Kusura bakma yerim ben.
Anne.
Ama ha böyle bödelerinize, taşlığınıza, şey ciğerinize muhat olun. Vallahi bak.
Evlat.